Evet, hepinize yeniden merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. 4 haftadır video çekmiyorum. Bayağı sabırsızlanıyordum video çekmek için. Haziran ayında yaptığım alışverişi göreceksiniz. Çok da hani kitap alacağım diye bir şeyim yoktu ama merak ettiğim bir kitap çıkıyordu. Onu almak için yanında başka kitaplar aldım. O kitap bu sitede ne kadarmış, bu sitede ne kadarmış derken oraya gelince başka <laughs> kitaplar aldım. Bir seri halinde kitap videolarını falan izliyorum. Orada da sürekli Marcel Proust'un bu Kayıp Zamanın İzinde serisinden bahsediyorlar ya hani. Ben daha okumamıştım. Yani bu aralarda zaten okumayı düşünmüyordum aslında ama o kadar çok bahsediyorlardı ki sitede alışveriş yaparken baktım Yapı Kredi Yayınları işte kapağı değiştiriyor. Normal o siyah klasik kredinin kapağı yerine böyle biraz daha modern bir kapağa geçmişler. Ben öyle olsun istemiyordum aldığım kitapların. Seri tamamen bitmeden onu o şekilde alabiliyorsam alayım diye baktım. Yani seviyorum ben böyle şeyler izlemeyi. İzlemeyi sevenler de gelsin burada izlesin istedim. Bir de aldığım siteler hangisiydi işte ve nasıldı bu alışveriş deneyimi, ondan kısaca bahsedeceğim sizlere. 29 kitap var bahsedeceğim. Hızlı hızlı bahsedeceğim. Konularına çok girmeyeceğim zaten. İdefix'ten 2 kere alışveriş yaptım. Kidega'dan bir kere, BKM Kitap'tan da 2 kere alışveriş yaptım. İdefix'ten yaptığım alışverişten bahsedeceğim şimdi size. Bu Suzanne Collins'in Açlık Oyunları serisinin 4. kitabı. Kuşların ve Yılanların Şarkısı. Ben bu Açlık Oyunları serisini çok seviyordum. Hani kitabını. Filmini de çıkar çıkmaz böyle gidip izliyordum falan filan. Bu kitabın çıkacağını duyunca bayağı heyecanlandım aslında. Beklentim çok yüksek değil ama çıksın da hemen okuyayım falan diye düşünüyordum. Hatta Hepsi Burada da ön siparişe girmiştim. Başka hiçbir sitede yoktu o zaman. Hepsi Burada'dan ben siparişi vermiştim. Ama bir türlü yollamadılar. Sonrasında oradakini iptal edip İdefix'ten alayım dedim. Başkan Snow'un olduğu dönemi aslında anlatıyor. Yani Açlık Oyunlarından öncesinden başlayarak bir şeyler anlatıyor. Andy Weir'ın Artemis kitabını aldım bir de. Bu Marslı'dan tanıyor olabilirsiniz. Gerçi Artemis'i de okumuş olabilirsiniz de. Hani meşhur kitabı Marslı'ydı. Onu da okumamıştım ben aslında. Filmini izlemiştim. Filmi güzeldi ama kitabını bir türlü alıp okumamıştım. Bununla ilgili çok güzel yorumlar duyunca ikisini de almak istedim. Bu 2017'de en iyi bilim kurgu romanı seçilmiş Goodreads'te. Yani okurlar tarafından. İdefix'ten bunu aldım. Marslı'yı BKM'de aldım. Onu o gelince söylerim. Bu arada kitapların hiçbirinde hasar yok. Bu anlamda bayağı sevindim. Olanlar da var çünkü diğer alışverişlerde de İdefix'te böyle bir sıkıntı yaşamadım. Kargo parası ödemeyeyim diye işte varsa uygun okumak istediğim kitap onlardan alayım dedim. Benim normalde eğer alınacak listem yoksa o sırada hani almayı düşündüğüm şeyler yoksa ölmeden önce okumanız gereken 1000 kitaptı sanırım. Ya da 500, iki tane vardı onlardan da. O listelerden eğer ilgimi çeken bir şey varsa onlardan almaya çalışıyorum. Bu da onlardan biriydi. Thomas Mann'in Büyülü Dağ serisi. 2 ciltlik Can Yayınlarından çıkan. Bu 1929 Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar Thomas Mann. Böyle ayrı bir ambalajlanmış şekilde geliyor. Daha açmamıştım bunu. Set fiyatı normalde 46,5 yazıyor ama ben şuradan kopya çekiyorum. 35-34'e almıştım bunu. Birinci Dünya Savaşı'nın öncesini işte o dönemin nasıl bittiğini anlatıyor diye biliyorum. Boris Vian'ın Günlerin Köpüğü isimli romanını aldım. Bu da o listede olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında bir de Demin bahsettiğim hani şu Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde'yi yeni kapağa geçmeden alayım demiştim ya. Onun ilk serinin ilk kitabı. Bende bir tanesi vardı bu arada zaten evde. Bir ara nedense yani 6. kitap mı 5. kitap mı ne <laughs> almışım. Öyle duruyordu. İlk kitabı Swanların Tarafı'nı bulmuştum İdefix'te uygun bir fiyata. Onu alayım dedim. Ama gelin görün ki yeni kapakla gönderdiler. Şurasında çok ufak bir görünüyor mu? Şöyle çok ufak bir aşınma var ama benim için hani çok problem değil öyle bir şey olması. Ama yeni kapak olması problem aslında. Çünkü hani ben kitaplığımda duracağı için eski kapak tasarımı, siyah kapak tasarımıyla olsun istiyordum. Şu an setin bir kısmı siyah, bir kısmı böyle yeni kapak oldu. O çok hoş olmadı ama öldürür mü bizi? <laughs> Öldürmez tabii ki. Okurum böyle. Yarın öbür gün bulursam eğer o eski kapaklardan onu alırım. Bunu okumak isteyen başka birine veririm diye düşündüm. Bu ikinci alışverişteydi sanırım yine İdefix'ten. Adalet Ağaoğlu'nun Dar Zamanlar serisini aldım. Hem uygundu. Yani normalde aslında ben ilk kitabı alırdım. Sonra okuduktan sonra diğerlerine bakardım büyük ihtimalle ama ikinci ve üçüncü kitabı birinciye göre daha da uygundu. O yüzden hazır almışken okurum diye düşünerek üçünü de aldım. Ölmeye Yatmak Everest Yayınlarından çıkıyor bu arada. Bir Düğün Gecesi ve üçüncü kitabı da Hayır. Türk Edebiyatı'ndan da bir şeyler olsun istiyorum kütüphanemde. İdefix'teki son kitabımız Hasan Ali Toptaş'ın yine Everest Yayınlarından çıkan Gölgesizler isimli romanı. Hasan Ali Toptaş'ı ben daha önce Kuşlar Yasına Gider'le tanımıştım. Çok güzel bir kitaptı. Ben bayağı bayağı beğenmiştim o romanı. Birçok yerde Gölgesizler'in en iyisi olduğunu falan okudum. Yani tabii bu kişisel bir zevk aslında ama bunu da mutlaka okumalıyım dedim ve merak ettiğim için bunu da aldım. Geldik Kidega'ya. Bu arada bu alışverişlerde en çok Kidega'dan memnun kaldım. Hem hızlı getiriyor. Yanında küçük kahve hediye vermişlerdi. O da çok tatlıydı. Hem uygun hem hızlı getiriyorlar hem sağlam getiriyorlar. Bayağı alışveriş yaparım bence bundan sonra oradan. Bir tek sitesinde böyle bir sürü yayın evinde indirim göremiyorsunuz. Yani İdefix'e, Kitap Yurdu'na, BKM'ye falan girdiğinizde Zibilyortan ya da İstanbul Kitapçısı'na yani baya baya bir şey görüyorsunuz. Hani indirim bulabiliyorsunuz türlü türlü yayın evinden. Kidega'da ben çok onu bulamadım. Kredi yayınlarında bir tek böyle güzel indirim vardı ben baktığımda. Yani %50 indirimli olan yayın evleri de vardı ama onlar çok ilgimi çekmemişti. İlk aldığım kitaplar Marcel Proust'un Guermantes Tarafı ve Sodom ve Gomorra'ydı. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Kidega adamsın ya gerçekten. Amin Maalouf'tan Doğu'nun Limanlarını aldım. Amin Maalouf'u ben çok severim. Yani 100. Adı Semerkant'ı falan okumuştum daha öncesinde. Bir iki tane daha okumuştum sanki. Şu an tam hatırlamıyorum. Bayağı sevdiğim bir yazardır. Hani kalemini severim. Ama uzun zamandır ondan bir şey okumuyordum ve bu aralar çok sık Doğu'nun Limanlarını tavsiye olarak gördüğüm için dedim hadi tekrar geri dönelim ve bununla dönelim. Sadık Hidayet'ten Kör Baykuş'u aldım. Bu da yine Yapı Kredi Yayınlarından. İran Edebiyatı'ndan bir yazar ve Kör Baykuş onun böyle en iyi eseri olarak tanımlanıyor. Kült eseri olarak tanımlanıyor. Ben ne zamandır bunu istiyordum. İlk nerede duyduğumu hatırlamıyorum ama Kidega'dan Aldığım son kitap da Tomris Uyar'ın yine Yapı Kredi Yayınlarından çıkan Metal Yorgunluğu isimli bu seçme öykülerin olduğu kitap. Bu arada ben normalde özellikle kısa böyle öykü kitaplarında falan mutlaka önce Storytel'e bakıyorum. Storytel'de yoksa alıyorum. Hani zaten oraya üyeliğim var ve öykü o şekilde rahat gidiyor dinleyerek. Öyle olunca çok da hani kitap için başka seçenekleri değerlendirmeye çalışıyorum. Onu da söylemiş olayım. Kidega bu kadardı. Dediğim gibi memnun kaldım bayağı. Kullanmaya devam edeceğim. Geldik BKM kitaba. BKM kitaptan dediğim gibi iki ayrı alışverişim vardı. İlk aldığım kitap Marslı'ydı. Dediğim gibi hani açlık oyunlarını ararken onu İdefix'te daha uygun bulup Marslı'yı <laughs> sonra burada uyguna bulup böyle bir alışveriş yapmış oldum. Bu da yine 2014'ün en iyi bilim kurgu romanı seçilmiş Goodreads'te okurlar tarafından. Nasıl geldi? Şöyle geldi. Yani umarım net bir şekilde görünüyordur. Bayağı arka tarafı ziyan olmuş durumda. Yine de iade etmeyeceğim. Etmem gerekiyor biliyorum ama hani uğraşamayacağım gerçekten öyle bir şeyle şu an. Hani kargocularda ekstra ekstra şey çıkarmak da istemiyorum. Uğraşmam da yani şu an. O yüzden bunu bu şekilde bırakacağız mecburen ama memnun kalmadım ve gerçekten çok uzun sürede geliyor ya. Yani bkmkitap PTT kargoyla gönderdiği için hani oradan 2-3 günde çıkıyor diyelim ki. Bazıları tedarik edilmesi gerekiyor vesaire. Tam stokta olmayanları falan da koyuyorlar büyük ihtimalle oraya da. Geliyor PTT kargoda da bir 5-6 gün daha bekliyor yani. Tamam belki bugün okumayacağım ama o kadar kargoda beklemesini de istemiyorum. Belki o arada bu ziyan oldu, bilemiyorum yani. Dediğim gibi Marslı'yı almıştım. Marslı sonra Artemis'i okurum gibi geliyor. Bilmiyorum, bakalım. J.D. Salinger'ın Franny ve Zoe isimli eserini aldım. Ben de Çavdar Tarlası'nda Çocuklar da vardı ama onu henüz okumadım ama bu da uyguna geldiği için yine Yapı Kredi Yayınlarından bunu da almak istedim. Bunu ben şeyde çok görüyordum. Cansu Denge'nin ya hikayelerinde ya videolarında çok görüyordum. Böyle dönüp dönüp okuyorum diyordu. Merak ettim o yüzden. O yüzden aldım. Erlend Loe'nun Bildiğimiz Dünyanın Sonu isimli kitabı. Yine Yapı Kredi Yayınlarından çıkan. Bu Norveçli yazarın bende Doppler kitabı da var. Bu aralar okuyacaktım. Onun bayağı bir metini duymuştum. Bundan en az 4-5 sene önce olabilir yani. Eski bir mevzuydu aslında. Bildiğimiz Dünyanın Sonu'nu neden aldım? Yine o ölmeden önce okumanız gereken eserler listesinde vardı diye hatırlıyorum. O yüzden aldım bunu. Bir sonraki kitabımız da yine bu aralar böyle görmeye başladığım ve faydası olacağını inandığım, yani öyle umduğum bir kitap aslında. Jules Payot'un İrade Terbiyesi isimli kitabı. Cemil Meriç'in sözü, disiplin içinde çalışmayı bu kitaptan öğrendim diyor. Umarım ben de öğrenebilirim. Yani çalışmayı devamlı kılmak bence çok zor bir iş. Bu bence başlı başına bir yetenek. Bununla ilgili bana en ufak bir şey katarsa bile bu kitabı aldığıma gerçekten çok sevineceğim. Evet, şimdi Marcel Proust'un geri kalan 3 kitabını buradan aldım. Burada da yine aynı kazığı yedim. Sitede eski kapak tasarımı görünürken maalesef yeni kapak tasarımı gelmiş oldu. Keşke hepsi öyle olsaydı yani bu durumda da. Neyse. Tamam, bu konuyu çok fazla uzatmıyorum yani. Bu konu başı başına böyle linç yenmelik bir konu da. Çiçek açmış genç kızların gölgesinde mahpus ve yakalanan zaman olarak Kayıp Zamanın İzinde serisini bu şekilde tamamlamış olduk. Yani boşuna acele etmiş oldum. Benim canım sıkan o oldu.
Hani başka zamanda alabilirdim bunları bu haliyle. Coetzee'nin Utanç isimli romanını aldım. Yine Nobel Edebiyat Ödülünü almış 2003'te ve 1999'da Man Booker Ödülünü almış bir yazar bu. Bu da yine ölmeden önce okumanız gereken 1000 kitap listesindeydi. Ya da 500 kitap. 500 kitap onun biraz daha şeyiydi galiba. Güncellenmiş böyle biraz daha yeni kitaplardan oluşan versiyonuydu diye hatırlıyorum. Buldukça dediğim gibi onları almaya çalışıyorum. Aa, şeyi söylemeyi unuttum. Şimdi bunlardan bahsettik. Okey, bunlar bitti ama bir yerden daha alışveriş yapmıştım. O da Banabi. Daha önce de bahsetmiştim başka bir videoda. Banabi'nin böyle yemek sepetinin market uygulaması Banabi. Eğer kullanmadıysanız tekrar bir hatırlatma olsun. Kullanın diye değil tabii de hani ne olduğunu <laughs> söylemek için. Ben zaten hani online market alışverişi yaptığım için onların böyle bir kampanyası olduğunda özellikle onları tercih ediyorum. 50 lira üzerine ücretsiz o seçkideki herhangi bir kitabı alabiliyorsunuz. O yüzden hani ben hazır oradan alışveriş yapıyorken o şekilde kitap da aldım bayağı bir. Bu kitapların bazılarını ben okumuştum. Onları sizin için aslında aldım. Bir çekilişle hani elimde olan bazı kitapları sizinle paylaşmak istiyorum. Böyle yeni gıcır gıcır. Bazılarının üstüne ismim yazıyor. Sırf o yüzden onları eklemeyeceğim ama onlar da gerçekten hani tertemiz. Bilmiyorum, onları <sighs> ekle derseniz onu da ayrıca ekleyebilirim. Bakalım. Onun zaten o listeyi oluşturunca tekrar sizinle paylaşırım da şimdilik bir liste yok elimizde. Ne almıştım oradan? Franz Kafka'dan Can Yayınları, Can Modern'den Dönüşüm kitabı. Bunu dediğim gibi okumuştum. Bunu sizin için almış oldum. Yine Stefan Zweig'ın Satranç kitabı. Bundan 2 tane aldım. Bir tanesini belki kütüphanemde tutmak isterim diye düşünmüştüm. O yüzden aldım. Bakalım. Bilmiyorum daha henüz. Okumadığım kitaplardan biri Ayfer Tunç'un Aşıklar Delidir ya da Yazı Tura. Bu da yine Can Yayınları'ndan çıkıyor. Ayfer Tunç'la ilgili de güzel yorumlar duymuştum. Bu kitabını görünce almak istedim orada. Bir sonraki kitabımız Sabahattin Ali'den Değirmen. Yine Can Modern'den çıktı. Değirmen'i ben Storytel'den dinlemeye başlamıştım aslında. Ama orada çok kendimi veremedim böyle. Kopmaya başladım hikayeden. Burada bunu görünce kitap olarak alayım daha iyi olacak diye düşündüm. Honoré de Balzac Gizli Başyapıt. Yine Can klasiklerden. Bunu da aslında <laughs> okuduklarım videosunda gösterdim size ama alır almaz okumuş olduk. Videosu biraz geç gelmiş oldu. Evet, sanırım 29 tane kitaptan da bahsettim. Biraz uzun oldu. Biraz kesmeye çalışacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? Umarım hoşunuza gitmiştir izlemek. Eğer böyle videoların devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu kitaplar veya başka şeylerle ilgili yorum yazarsanız da çok sevinirim. Bundan sonra çok güzel bir video gelecek. Bence onu da seversiniz. Kitaplarla ilgili değil o ama eğer takip ederseniz onu da izleyebilirsiniz. Ben şimdi kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.